Günaydın, mutlu sabahlar. Yepyeni bir aya başlıyoruz. Yeni ayın sağlık, mutluluk ve bol kazanç getirmesini dileyerek başlayalım. Özellikle de tüm dünyanın zor zamanlardan geçtiği bu günlerde ve hemen başlayalım. Dün içeride büyüme rakamlarını almıştık. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi birde yüzde on bir büyüdü. Perşembe günü enflasyon rakamları açıklanacak, saatler onu gösterdiğinde yüzde elliye yakın bir enflasyon bekliyoruz. Bakalım nasıl gelecek. İç gündemle devam edelim. Elektrikte K D V indirimi açıklandı. Buna göre meskenler yani konutlar ve tarımsal sulamada kullanılan elektriğin K D V'si yüzde on sekizden yüzde sekize düşürüldü. Ayrıca meskenlerdeki düşük tarife sınırı da günlük sekiz kilovat saate, aylık iki yüz kırk kilovat saate yükseltildi. Bu adımın faturalara indirim olarak yansıması bekleniyor. İçeriden bir diğer önemli haber ise iki indirim bir zam haberi. Motorinin litresine dün gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere doksan altı kuruş, benzin litresine ise yetmiş iki kuruş indirim geldi. L P G'ye ise otuz üç kuruş zam uygulanacak. Yurt içi piyasalarla devam edelim. Rusya'nın işgal adımlarıyla beraber borsa iki bin seviyesinin altına gerilemişti ve düşüş trendi dün de devam etti. Bu sabah da yüzde bir virgül on sekizlik yükselişle bin dokuz yüz altmış dokuz puandan açıldı borsa. Dolar T L tarafında on dört liranın altına gerileyen bir kur görmüştük dün ve bu sabah yine on dördün altında bir seviye karşımıza çıkıyor. Küresel piyasalarda dolar endeksi doksan yedi seviyesine kadar yükselmişti. Şu anda doksan altılardan geçtiğini görüyoruz. Dış gelişmeler içerisi içinde çok önemli olmaya devam ediyor. Ve işgalin altıncı günündeyiz. Dozu artan saldırıların gölgesinde dün altı saatlik müzakere süreci takip edildi. Ancak ateşkes umudu önümüzdeki günlerde yapılacak ikinci tura kaldı gibi duruyor. Bir yandan da Rusya dünyadan iyice yalnızlaştırılıyor. Yaptırımlar geçen hafta yetersiz kaldı diye yönetimler eleştiriliyordu. Şu an ardı arkasına yeni yaptırımlar açıklanıyor. Ciddi adımlar geliyor. Tam iki yüz yedi yıldır tarafsızlık politikası uygulayan İsviçre bile taraf oldu ve Rusya'ya karşı yaptırımlar açıkladı. Avrupa Birliği'nin ardından Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya'da Rusya Merkez Bankası ile yapılan işlemlere yasak getirdi ki bu adım Rusya'nın SWIFT sisteminden çıkarılmasından bile daha sert bir adım olarak görülüyor. Rusya finansal sisteminin şah damarı adeta kesilmiş oldu. Shell ve B P gibi petrol şirketleri de Rusya aleyhine kararlar açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri borsası Nasdaq ise Rus şirketlerinin hisse alım satımlarını askıya aldı. Tabii açıklanan bu yaptırımların Rusya için caydırıcılığı olup olmadığını ise biraz bizlere zaman gösterecek.
Küresel borsalarda Şubat çok iyi geçmedi. Örneğin S and P beş yüz geçen ay yüzde üç değer kaybetti. Rusya'ya uygulanan yaptırımlar pek çok sıkıntıyı beraberinde getirdiği için piyasalar tedirgin olmaya devam ediyor. Piyasalar savaş durumunu izleyip fiyatlıyor ve burada yönü belirleme gücüne sahip bir başka etken var. Onu da unutmayalım. O da A B D Merkez Bankası Fed. Yarın ve Perşembe Fed Başkanı Jerome Powell önemli bir sunum gerçekleştirecek kongrede. On beş on altı Mart toplantısı öncesindeki son konuşma, son mesajlar, savaşı Fed nasıl görüyor? İşte onları dinleyeceğiz. Ve emtiaya bakalım. Emtia deyince akla ilk petrol ve altın geliyor ama petrolün yanında gaz, alüminyum, paladyum, nikel, buğday ve mısır fiyatları da yükseliyor. Örneğin buğday geçtiğimiz ay yüzde yirmi beş civarında bir yükseliş kaydetti. Altın için bir tahmin Goldman Sachs'tan geldi. Yeni rapora göre önümüzdeki aylarda altının onsu iki bin yüz elli dolara kadar ulaşabilir. İçeride gram altın bu sabah saatlerinde sekiz yüz kırk sekiz liradan el değiştiriyor ve ons altında bin dokuz yüz yedi dolar civarında. Ve kripto paralara bakalım. Son olarak kripto paralar dün yükselişe geçti. Çünkü Rusya'nın global finansal sistemden izole edilmek istenmesi, bu yönde atılan adımlar kripto paralar açısından cazip bir durum oluşturdu. Bu da kripto paralar ve geleneksel piyasaları ayıran bir gelişme oldu. Bitcoin ve Nasdaq arasında bir süredir bahsettiğimiz korelasyon zayıfladı. A B D yönetimi kripto borsalarına bir çağrıda bulundu ve hem Rus bireylerin hem de şirketlerin kripto para kullanımlarının önüne geçilmesini istendi. Bakalım yaptırımlar kripto para alanına da sıçrayacak mı, izliyoruz. Bu arada hangi seviyeleri takip ediyoruz ona da bir bakalım. kırk bin dolar ilk destek seviyesiydi. Dün o seviye aşıldı ve bu sabah saatlerinde Bitcoin kırk üç bin doların üzerinde seyrediyor. Bir sonraki önemli destek seviyesi kırk altı bin dolar seviyesi ve kırk bir bin beş yüz doların üzerinde tutunması Bitcoin açısından önemli olacak gibi duruyor. Öne çıkanlar böyleydi. Yarın sabah yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.